Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Illuminati limonati bistalamati tulum peyniri confirmed yapacağım. Lütfen bir milyon iki yüz seksen yedi bin beş yüz seksen artı yedi altı yedi altı yedi dört iki üç dört altı dört beş altı dört beş altı iki dört iki üç dört iki üç dört üç iki dört üç iki dört iki üç dört üç iki dört üç iki dört iki üç dört üç iki dört iki üç dört üç iki dört üç iki dört iki üç dört iki üç dört üç iki dört iki üç dört üç iki dört üç X altmış dört sayısını okuyunuz, ben okuyamıyorum. D D D D D D D D Y Y Grins Çek Skıç Börse Ön C U Semnanan eşittir dört yüz elli beş bin beş yüz elli beş düğüt düt düğüt üç yüz üç error üç yüz üç çek çek çadismet. Regeneration halindeki of the Pverlian adamlar kurbağa kafalı adamı dövmüşler. Atalarımız diyor ki, Yüeyühel zerde yoğurt iyi gelir her derde, yoğurdu da bulduğun yerde kaşuhla ha kaşuhla. Atalarımız da diyor ki Yüeyühel mılla kulağın tut başın salla, bulursan bir top helva yuvarla ha yuvarla. Kurbağa kafalı adam diyor ki Yüeyühel pıtla poşeti bulduğunda koş ona eşyalarını da koy ona rahatla ha rahatla. Ben de diyorum ki Yüeyühel mırla ateşte patla hemen kaç araba kaça kaça derim, çünkü kurbağaya kurbanlık yakışır. Ben de kurbanlıktan bardağa kurbağaya kadar her şeyi ses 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 diyorken P W için yok olma tehlikesi başladı ama henüz hiçbir şey bitmedi.